Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. E, bu bölümde maddenin hallerini anlatacağım. Suyun farklı hallerinin önemi. Su dipten değil yüzeyden donar. Buzun yoğunluğu küçük olduğundan buz tabakası su yüzeyinde oluşur. E, oluşan buz tabakası suyun yüzeyinde yalıtımı sağlar ve böylece balıklar ve suda yaşayan diğer canlılar sert kış koşullarında bile yaşamlarını ne yapabilirler? Sürdürebilirler. Suyun hal değiştirerek yeryüzü ve atmosfer arasındaki çevrimine su döngüsü diyoruz. E, su döngüsü ile suyun içindeki yabancı maddeler uzaklaşarak temiz ve içilebilir su sağlanır. İşte okyanuslardaki e, su birikimleri veya diğer e, göllerdeki su birikintilerinden atmosfere e, su buharlaşması söz konusu olur. Daha sonra atmosferdeki soğuk havayla karşılaşınca tekrar yağmur olarak veya farklı yağışlarda soğukluğa göre yeryüzüne düşer. Buradan bir su döngüsünü şekilde de zaten ne yapmış oluyoruz? Görmüş oluyoruz. Su vücut içinde oldukça önemlidir. Tabiatta canlılarda meydana gelen birçok olay su sayesinde gerçekleşir. Atmosferdeki su buharına nem diyoruz. E, havadaki nem miktarı yere, sıcaklığa ve zamana göre değişir. Havadaki nem miktarının az olması solunum yolu rahatsızlıklarına, boğaz kuruluğuna neden olabilir. Gazların sıvılaştırılması pratik kullanım alanı sağlar. Normal koşullar altında gaz fazında bulunan petrol gazı basınç altında sıvılaştırılarak L P G, sıvılaştırılmış petrol gazı veya likit petrol gazı şeklinde elde edilir. Sıvılaştırılabildiği için her yere kolaylıkla taşınabilir ve depolanması kolaydır. E, tabii ki böylelikle e, hem yaşamı kolaylaştırmış olur hem maliyeti e, düşük olur. E, böyle bir e, faydası dolayısıyla endüstrideki hal değişiminden e, ciddi manada yararlanmış olunur. Yani L P G dediğimiz e, işte renksiz, kokusuz, havadan ağır ve yanıcı bir e, maddedir. E, sızıntılarda insanlar tarafından yani koku yoluyla algılanmasını kolaylaştırmak için e, rafinerilerde koku veren gazlar eklenebiliyor. Genelde bileşiminde bütan ve propan karışımı vardır diyebiliriz. Mesela L N G var. L N G'de e, liquid natural gas yani doğal gaz, sıvılaştırılmış doğal gazdır L N G'de. E, burada da mesela yine e, sıvılaştırıldığı zaman teknik ve ekonomik olarak boru hatlarıyla taşınması mümkün olmayan doğal gaz sıvılaştırıldığında gemi ve tankerlerle e, taşınabiliyor. E, hatta e, sıvılaştırıldığında e, altı yüz kat daha hacmi küçültülebiliyor. Ve bu noktada e, L N G'nin de ciddi manada e, endüstride hal değişiminden yararlanarak e, önemini görmüş oluyoruz. Bize kolaylık sağlamış oluyor. Evet, karbondioksit gibi itici gazların sıkışma ve genleşme özelliklerinden ilaç, parfüm ve spreylerde hal değişiminden faydalanılmaktadır. Soğutucu sistemlerde de maddenin hal değişimi özelliğinden yararlanılır. Buharlaşırken ortamdan ısı alarak ortamın soğumasına neden olan maddelere soğutucu akışkanlar deniyor. Mesela buzdolabı, klima gibi soğutucular bu prensibe göre çalışır. Bir maddenin soğutucu akışkan olarak kullanılabilmesi için uygulanabilir basınç altında buharlaşması ve sıvılaşması gerekir diyoruz. Bunların dışında gazların hal değişiminden ilaçlama sistemlerinde, otoboyama makinelerinde, bazı otomobil ve kamyonların fren sistemlerinde, oksijen tüplerinde, sıcak hava balonlarında ve soğutma sistemlerinde de faydalanılır. Havadan azot ve oksijen eldesine geldiğimizde öncelikle e, şuradaki şeklimizi bir inceleyelim, deney düzeneğimizi. Buradaki deney düzeneğinde e, bir şuradaki kaba mesela alkollü suyu koymuş olalım. Burada e, alkolün kaynama noktası daha düşük olduğu için ısıtıldığında alttan e, ilk önce alkol molekülleri gaz haline geçip buradan e, soğutucu yardımıyla e, sıvı olarak şuradaki toplama kabına gelir. Yani kaynama noktası alkolün daha düşük olduğu için önce ayrılmış oldu ve bu şekilde bu ayrımsal damıtma düzeneğidir. Ayrımsal damıtma düzeneği. Havadan azot ve oksijen eldesinde de sıvı azot en soğuk maddelerden biri. Bu özelliğinden dolayı tıpta organların dondurulmasında kullanılıyor. Ee, çok geniş kullanım alanlarına sahip olan azot ve oksijenin elde edildiği en önemli kaynak havadır. Havadan azot ve oksijeni elde ediyoruz. Azot ve oksijenin elde edilmesi ayrımsal damıtma yöntemiyle yapılıyor. Ee, bunu oksijen ve azot gazını elde etmek için öncelikle hava soğutulup sıkıştırılarak sıvı hale getiriliyor. Ee, bir atmosfer basıncında oksijenin kaynama noktası eksi yüz seksen üç santigrat derece, azotun kaynama noktası da eksi yüz doksan altı santigrat derece yaklaşık. Ee, yani sıvılaştırdığımız havadaki azot ve oksijen gazlarının kaynama noktaları farkından yararlanarak ayrımsal damıtmayla birbirinden ayırmış oluyoruz. Önce e, sıvı havadan e, kaynama noktası düşük olan azot e, gazı, sonra da oksijen gazı ayrılmış oluyor ve bu şekilde azot ve oksijeni elde etmiş oluyoruz. Bir örneğimiz var. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur?
Havadan oksijen gazı eldesinde ve soğutucularda maddenin hal değişiminden yararlanılır. Evet, hal değişiminden e, yararlanılan alanlardan bir tanesi de budur. Bunu e, doğru, bu ifade doğrudur. Hava ayrımsal damıtma ile bileşenlerini ayrıştırılabilir. Evet, önce e, sıkıştırılıp sıvılaştırıldıktan sonra ayrımsal damıtmayla bileşenlerini ayrıştırılabiliyor. L P G'nin bir yerden başka bir yere taşınmasında hal değişiminden yararlanılır. Evet, e, petrol gazının e, sıkıştırılarak sıvılaştırılmasıyla e, başka bir yere taşınmasında hal değişiminden yararlanılabiliyor sıvılaştırılarak. E, burada sıvılaştırılmış petrol gazı e, olarak L P G'yi, yani İngilizcesi liquid petrol gaz'dir. E, dolayısıyla e, bu şekilde sıvılaştırıldığında yine maddenin hal değişiminden yararlanmış oldu. Kış aylarında camların buğulanmasında daha düzenli bir yapıya geçiş vardır. E, camların buğulanmasında e, gazdan, yani su buharından sıvıya geçiş vardır. Gazdan sıvıya geçişte daha düzenli bir yapıya geçiş söz konusudur. Çünkü gazdan sıvıya doğru düzensizlik e, azalır, düzenlilik artar. Sıvıdan gaza doğru da düzensizlik artar, düzenlilik azalır. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Atmosferdeki su buharına nem denir. E, evet, atmosferde e, su buharı varsa nemdir. Eğer hiç su buharı bulunmuyorsa da kuru hava diyoruz. O zaman bu da doğrudur. beşi de doğru oldu. Cevabımız beştir. Böylelikle bu bölümün sonuna geldik. Hoşça kalın.